Evet, anlatım bozuklukları. Bu konu arkadaşlar, anlatım bozuklukları iki sebepten meydana gelir. Bir, bağdaşıklık, iki, bağlaşıklık. Bağdaşıklık anlamla ilgilidir. Bağlaşıklık dil bilgisiyle ilgilidir. Şimdi biz birinci kısmını işleyeceğiz. Sözcük düzeyinde anlatım bozuklukları. Yani bağdaşıklıktan, anlamdan kaynaklanan anlatım bozuklukları. Anlamdan kaynaklanan anlatım bozuklukları nelerdir? Gereksiz sözcük kullanılması, sözcüğün yanlış anlamda kullanımı, anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanımı, ek yanlışlığı, sözcüğün yanlış yerde kullanılması, eylemin ya da yardımcı eylemin yanlış kullanılması, sıralama ve mantık hataları, tamlamalarla ilgili yanlışlıklar ve bağlaç yanlışlığı. Bunlar sözcük düzeyinde, yani bağdaşıklıktan kaynaklanan, anlamdan kaynaklanan anlatım bozukluklarıdır. Şimdi bir, gereksiz sözcük kullanılması. Bir cümlede aynı anlama gelen sözcük ya da sözcükler bulunursa cümlede anlatım bozukluğu meydana gelir. Yani cümlede eş anlamlı kelimeleri, anlamca birbirini karşılayan kelimeleri bir arada kullanırsak anlatım bozukluğu meydana gelmiş olur. Bir sözcük cümleden çıkarıldığında eğer cümlenin anlamında bir eksilme görülmüyorsa o sözcük gereksizdir. Örneklerimize bakalım. Şirketin reklam ve tanıtım servisi yeterince çalışmıyor. Tanıtım, reklam. Anlamca birbirini tamamlayan iki sözcük aynı cümlede kullanılmış. Dolayısıyla ne var arkadaşlar? Anlatım bozukluğu var bu cümlede. Sebebi gereksiz sözcük kullanımı. Şu diğer cümleler de aynı şekilde. Bu konuda herkesin fikir ve görüşünü almalıyız. Fikir, görüş. Aynı anlama gelen iki sözcük aynı cümlede kullanılmış, anlatım bozukluğu var. Buralara ayda yılda bir seyrek de olsa uğrardı. Ayda yılda bir ifadesi ile seyrek ifadesinin anlamları aynıdır. Aynı anlama gelen bu iki kelimeyi, kelime grubunu ve kelimeyi aynı cümlede kullandığım için gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Aynı şekilde hiç yoktan yok yere çocuğun üstüne gittin. Hiç yoktan yok yere kelimeleri, ifadeleri daha doğrusu aynı anlama geldiği için anlatım bozukluğu var. Gözünden akan ıslak yaşları sildi mendiliyle. Yaş zaten ıslak olur değil mi arkadaşlar? Islak kelimesi gereksizdir. Yaşanmış tecrübelerden ders almalısın cümlesinde. Tecrübe zaten yaşanmış demek. Yani tecrübe zaten yaşanmış olaylara dayanır. Yaşanmış kelimesi nedir? Gereksiz sözcüktür. Almanca dili uluslararası dil olma özelliğini kaybetti mi?
Alman kelimesinden sonra gelen ca eki zaten dil anlamını karşılar. Nasıl olmalıydı bu cümle? Almanca uluslararası dil olma özelliğini kaybetti mi? Ya da şöyle olmalıydı. Alman dili uluslararası dil olma özelliğini kaybetti mi? Ya ca ekini atmalısın ya dil kelimesini atmalısın. Devam ediyorum. Not. Yardımcı eylemlerin gereksiz kullanımı da anlatım bozukluğuna yol açar arkadaşlar. Yardımcı eylemler etmek, olmak, kılmak, buyurmak, eylemek, bunlar yardımcı eylemlerimizdi değil mi? Ve cümlelerde tek başına yüklem olmuyordu. Cümlenin anlamı eklerle sağlanabiliyorsa yardımcı fiile gerek yoktur. Eğer cümlenin anlamı eklerle sağlanıyorsa sen yardımcı fiil kullanmamalısın. Akşam yine hasta oldu cümlesinde oldu yardımcı eylemi gereksizdir. Hastalandı demen yeterli. Hasta ismini getirdiğin ekler yeterli. Sınava başvuruda bulundu. Başvuruda bulunmak, bulunmak, bulundu yardımcı eylemini gereksiz kullanmışım. Başvurdu demem yeterliydi. Diğer bir notumuz. Sanatlar, mecazlı söyleyişler, ikilemeler, dönüşlülük zamiri yani kendi kelimesi anlatım bozukluğu değildir. Unutmayın. Ben kendim buraya geldim cümlesinde ben kişi zamiri, kendim dönüşlülük zamiri. Dönüşlülük zamiri ile kişi zamirinin aynı cümlede kullanılması anlatım bozukluğuna e, sebep olmaz. Neden dönüşlülük zamiriyle şahıs zamirini aynı cümlede kullanırım? Amacım şahıs zamirini, kişi zamirini vurgulamaktır arkadaşlar. Kılık kıyafet dikkat çeker. Kılık kıyafet ikilemedir değil mi arkadaşlar? Asla anlatım bozukluğu değildir. Beyaz, bembeyaz bir elbise giymişti. Beyaz kelimesini bakın burada pekiştirmişim. Pekiştirme sözcük. Nedir arkadaşlar? Anlatım bozukluğu değildir. Bunlara dikkat edin. Bir tane soru var. Bunu kim cevaplayacak bakalım? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Ben bilerek okuyayım. Ben okurken siz düşünün. A. Buluştukları zaman sanattan, edebiyattan konuşuyor. Kimi sanatçıları eleştiriyorlardı. B. Ortada karamsar olmayı gerektirecek bir durum yoktu. C. Bu kitapları okumak çocuğun ufkunu genişletiyor. Ona farklı dünyaların kapılarını açıyordu. D. Bu kendi resimleri için açtığı ilk kişisel sergisi olacağı için çok heyecanlıydı. E. Çok yorgun olduğu için o akşam erkenden yatmak istedi. Sizce bu sorunun cevabı nedir? Cevaplamak isteyen Pıtırcığım konuşsun. Hangisinde anlatım bozukluğu var?
Evet. A mı demiş Mercan? Semih'ti sanırım. Galaxy J yedi değil mi? D, A demişler. Evet, biraz daha bekliyorum. Çok az daha. A değil arkadaşlar. A değil.
Hocam C mi? C mi?
Hayır. Değil. D. Aferin, D. D diyenleri de tebrik ediyorum. Bakın bu kendi resimleri için açtığı ilk kişisel. Kişisel diyor burada. Bakın hemen cevabına da bakalım, göstereyim. iki bin iki Ö S S sorusu. D seçeneğinde kişisel sözcüğünün içinde kendi sözcüğünün anlamı bulunduğundan gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Cevabımız D. Merak etmeyin, bunları atacağım size ben. Hani yazıyorsanız eğer acele etmeyin. Bir soru daha var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır? iki bin üç Ö S S sorusu bu da. Evet. Cevapları alıyorum. Aferin size bu arada. Güzel gidiyorsunuz. Her zamanki gibi. Çevremizdeki kişilerle kuracağımız ilişkilerde özenli olmalıyız. Sorunların bütün yönleriyle ele alınması iyi olur. Bu alanda başarıya ulaşanların sayısı oldukça azdır. Araştırmalar eldeki bilgilerin doğru olmadığını kanıtlıyor. Bu konudaki iftiralar tamamen uydurmadır. Hangisinde anlatım bozukluğu var? Biz neyi işledik biraz önce? Gereksiz sözcük kullanımı, değil mi? Evet. Cevaplarınıza bakıyorum arkadaşlarım. Aferin size. C diyen var, E diyenler var. Aferin. Nisa'cığım C değil bir tane. E diyenler. Çok fazla e, şey yapamıyorum, bekleyemiyorum. Evet, E'dir. E'dir. Aferin. Cevap E'dir. Neden? İftira diyor, uydurma diyor. İftira zaten uydurma sözdür değil mi? Hemen okuyalım beraber. E seçeneğinde iftiralar sözcüğünün içinde uydurma anlamı bulunduğundan, gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Cümle bu konudaki söylentiler tamamen uydurmadır şeklinde düzeltilebilir. İftira zaten uydurma sözdür değil mi? Evet pıtırcıklarım. Bağdaşıklıktan, anlamdan kaynaklanan anlatım bozukluklarının ikinci sebebi. Sözcüğün yanlış anlamda kullanımı. Sözcük yanlış anlamda kullanılıyor. Yazım ve anlam bakımından birbirine yakın sözcüklerin hatalı kullanımı anlatımı bozar. Sözcük anlamlarının iyi bir şekilde bilinmesi gereklidir. Bir saniye.
Gelen var sandım. Özür dilerim. Heh. Şimdi bakalım. Toplantı sonunda bana kendisini tanıştırdı. Tanıştırdı ne demek? Yanlış değil mi arkadaşlar? Tanıttı olmalı değil mi? Bu yıl dergimizin üçüncü sayısını yayınladık. Yayınladık değil. Yayın, şöyle diyeyim bak. Yayın, şöyle düşün. Dergidir. Yayın dergi. Yayımlamak o dergiyi sürüme vermek demektir. Yayınladık değil, yayımladık olmalı. Akşam çekilen resimlere bakabilir miyim? Bak. Resim çekilmez ki bir kere. Resim çizilir. Fotoğraf çekilir. Ne olmalı? Resim değil, fotoğraf olmalı. Sözcük yanlış anlamda kullanıldı. Savaş çıkma olanağı yüksekmiş. Olanak olur mu? Olanak değil, olasılık olmalı. Olumlu ya da olumsuz anlamlı sözcükler birbiri yerinde kullanıldığında anlatım bozukluğu olur. Koronavirüs sayesinde binlerce insan öldü. Sayesinde kelimesi olumlu anlamda kullanılır. Nisa sayesinde sınavdan yüz aldım. Doğru. Değil mi? Koronavirüs sayesinde diyor. Yanlış. Yüzünden ya da nedeniyle olmalı. Annem yüzünden çok iyi yerlere geldim. Yanlış. Olumlu bir durum bu. Sayesinde demelisin. Bak bunlara dikkat et, tamam mı? Evet. Bu konuda, yani sözcüğün yanlış anlamda kullanılması konusunda en çok dikkat edilmesi gereken sözcükler de burada var. Ayrıcalık, ayrım, ayrıntı. Bunların anlamı karıştırılıyor. Çekimser, çekingen. Mesela, <clears throat> mesela çekimser tarafsız demektir. Çekingen utangaç anlamındadır. İzlemek, dinlemek. Görülüyor, görünüyor. Özel, özgü. Fotoğraf, resim biraz önce gördük. Süre, süreç. Portre, porte. Bunlar, bunların anlamı değişiyor arkadaşlar. Şunu da bu şekilde verdim. Olumsuz durumlarda şunları kullanırsın. Nedeniyle, yüzünden, risk, e, neden olmak, sebep olmak, sebebiyle. Olumsuz durumlarda. Ama olumlu durumlarda sayesinde, katkısıyla, şansından, vesile olmak, sağlamak, yardımıyla. Bunları unutmayın. Evet, bir sorumuz daha var. iki bin iki Ö S S sorusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? A. Sanayide gelişmiş ülkelerde bu tür sorunlar hızla çözülüyor. B. Düzenlenen toplantı ve törenlerde bütün öğrenciler görev alıyor. C. Bu konuda yapılan açıklamaların anlaşılmayacak bir yanı bulunmuyor. D. Kurumda çalışanların başarısının bu koşullara bağlı olduğu düşünülüyor. E. Teknoloji ne kadar artarsa da el emeğinin önemi azalmıyor. Cevapları bekliyorum pıtırcıklarım. Bir tane mesaj geldi. Hemen bakıyorum.
Aferin. Evet. Çok az daha bekleyeyim. Arkadaşlar siz bu arada cevaplarken şayet bu konu yetişmezse bile gerekirse ek yaparım, yine yaparım. Siz rahat olun, tamam mı? Biliyorsunuz konuyu hızlı geçmek değil, anlayarak geçmek önemlidir. Evet, cevap bekliyorum daha da. En son atan kişinin cevabı doğru. Aferin. Aferin. E. Cevap E. Teknoloji ne kadar artarsa da teknoloji artar mı hiç arkadaşlar? E seçeneğinde artarsa sözcüğü yanlış kullanılmıştır. Çünkü teknoloji artmaz. Teknoloji ilerler ya da gelişir değil mi arkadaşlar? Cevabımız E'ydi. Evet, anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanımı. Hala neredeyiz? Bağdaşıklıktan kaynaklanan anlatım bozukluğundayız. Bir cümlede hem olasılık yani ihtimal hem de kesinlik anlamlarını taşıyan sözcükler bir arada kullanıldığında anlam bozulur. Yani bir cümlede sen hem kesinlik ifade ediyorsun hem de ihtimal ifade ediyorsun. Seni kesinlikle çok seviyorum galiba. İşte örnek. Anlamca çelişen sözcükler bir arada kullanıldı. Bu çalışmalarımızın kesinlikle başarıya ulaşacağını tahmin ediyorum. Hem kesinlikle diyorsun hem tahmin ediyorum diyorsun. Hiç şüphesiz erken saatlerde de Bodrum'a uçak olabilir. Hem ihtimal veriyorsun olabilir diyorsun hem hiç şüphesiz diyorsun. Onunla tam bak şu üçüncü örneğe dikkat et, böyle çıkıyor. Onunla tam dört beş yıldır görüşmemiştik. Hem dört beş yıldır diyerek tahminde bulunuyorsun hem tam diyorsun, kesinlik bildiriyorsun. Bu saatte arayan mutlaka annem olsa gerek. Hem olsa gerek diyorsun hem mutlaka diyorsun. Hem olasılık bildirirsen hem kesinlik bildirirsen bir cümle içinde anlamca çelişen sözcükleri bir arada kullandığın için anlatım bozukluğu meydana gelir. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Az da olsa bu başarıda benim de payım var. Sınava çok iyi hazırlandı. Kesinlikle bu sınavı kazanma ihtimali var. İyi düşün. Türkiye'de birçok, şurada yanlış yazmışım. Çok özür dilerim. Şunu düzelt, neyse sonra düzeltirim. Birçok bitişik, dikkat et. Birçok göl kuruma, te- kuruma tehlikesi yaşıyor. Bu konuda gençleri küçümsemek doğru değil. Öğrenci sayısının fazla olması işleri zorlaştırıyor. Evet. Cevaplarımıza bakalım. Aferin cevap verenler. Evet, bakalım. Doğru. Cevap B. Kesinlikle ihtimal bildiren sözcükler bir arada kullanılmış. Bu nedenle sınava çok iyi hazırlandı. Kesinlikle bu sınavı kazanma ihtimali var. Hem kesinlikle diyorsun hem ihtimalden bahsediyorsun. Evet, yapıcı hatalı sözcük kullanımı. Yapıca, yani ek yanlışlığı. Bir cümlede sözcüklerin yanlış ya da gereksiz ekleri alması. Burada iki kere yazmışım. Anlamı bozar. Araba kullanmasını henüz öğrenemedim. Kullanmasını değil, kullanmayı yanlış ek kullanılmış. Bu kitapların iyi okunulması gerektiğini düşünüyorum. Okunulması değil, okunması gerek.
Beni üzen şey senin haksız yere kızdığındır değil, kızmandır. Köşeye manavcı dükkanı açıldı. Köşeye manavcı dükkanı, manav dükkanı olmalı. Değil mi arkadaşlar? Geçiyorum. Eğer sistem atarsa kaldığım yerden devam edeceğim. Rahat olun. Sözcüğün yanlış yerde kullanılması. Hala bağ- bağdaşıklıktayız. Cümlede özellikle sıfat ve zarf türünden sözcüklerin doğru yerde kullanılmaması anlatım bozukluğuna yol açar. Adı üstünde arkadaşlar. Sözcük cümlede yanlış yerde kullanılıyor. Bak, yeni durağa gelmiştik ki otobüsü kaçırdık. Şimdi ben buradan ne anlıyorum biliyor musun? Durak yeni yapıldı anlıyorum de. Bak, bir durak yeni yapıldı. Bir de durağa şimdi geldim anlamını anlıyorum. Yanlış. Bir cümlede bir anlam çıkar. Yeni durağa gelmiştik ki değil. Durağa yeni gelmiştik ki. Şimdi gelmiştik ki. Doğru değil mi? Bu konuda çekinmeden düşünceler dile getirilmeli. Bu konuda çekinmeden düşünceler. Bak. Nasıl düşünce çekinmeden? Burada ben düşünceye sıfat, düşünce ismine nitelemiş oluyorum. Yanlış. Çekinmeden kelimesi yanlış yerde kullanılmış. Bu konuda düşünceler nasıl dile getirilmeli? Çekinmeden. Çekinmeden kelimesi düşüncelerden sonra gelmeli. Her yolda kalan insana yardım etmek gerekir. Yanlış. Şimdi bak, iki anlam geliyor benim aklıma. Bir yol, iki yol, üç yol, tüm yolları kastediyorum şu anda. Her kelimesine sıfat görevi veriyorum. Her yolda kalan insan demek ayrı, yolda kalan her insan demek ayrı. Ne olmalıydı? Yolda kalan her insana yardım etmek gerekir. Sözcük yanlış yerde kullanılıyor değil mi? İzinsiz inşaata girilmez. Nasıl inşaat izinsiz? Burada izinsiz sıfat oluyor. Cümlede birden fazla anlam çıkıyor. Yanlış. İnşaata ne şekilde, nasıl girilmez? İzin alınmadan, izinsiz girilmez. Bu izinsiz normalde nedir? Zarftır. İnşaata kelimesinden sonra gelmeliydi. Tamam mı arkadaşlar? Mesela kulak, özür dilerim, ağrısız kulak delinir. Ne anlıyorsun sen şimdi burada? Ağrısız kulak delinir. Ben diyorum ki size ağrısız kulakları deleceğim diyorum. Yani kulağı ağırmayanların kulaklarını deleceğim diyorum şu anda. Bir de diyorum ki kulaklarınızı ağrı çektirmeden delerim demek istiyorum. Cümlede iki anlam meydana geliyor. Nedir bu? Sözcüğün yanlış yerde kullanılmasıdır. Doğrusu nasıldır? Kulak ağrısız delinir. Nasıl delinir? Ağrısız. Ağrısız kulak delinir dediğimde farklı anlamlar geliyor. Kulak ağrısız delinir dediğimde bir anlam geliyor. Fark ettiniz mi?
Evet, soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Öğretmenimiz konuyu ayrıntılı olarak özetledi. Mehmet Çavuş yalnız tek başına bir orduyla baş ederdi. Bu yeni teknoloji sayesinde kırk sivrisineksiz gece geçirebiliriz. Yemeğini erken yemesi gereken hasta bu yasağa uymuyor. Görevliler evin her köşesini delik deşik aradılar. Evet, cevaplarınızı alayım pıtırcıklarım. Hemen bakıyorum. C, C denmiş, C denmiş. Aferin size. Aferin. Aferin, doğru. Bak, bu yeni teknoloji sayesinde kırk sivrisineksiz. Kaç sivrisineksiz? kırk. kırk kelimesine orada sıfat demiş. Yanlış, yanlış. Nasıl olmalı? Bu yeni teknoloji sayesinde sivrisineksiz kırk gece geçirebiliriz. Kaç gece? kırk. kırk kelimesi gece ismini nitelemeliydi. Değil mi? Öbürü kırk sivrisineksiz anlamı geliyor. Doğru cevap C. Aferin size. Sıralama ve mantık hataları bağdaşıklıktan kaynaklanan anlatım bozukluğu. Cümlede verilen kavramların önem sırasının karıştırılması ya da cümlenin mantık açısından yanlış oluşturulması sonucunda ortaya çıkan anlatım bozukluğudur arkadaşlar. Problemleri karşılıklı anlayış ve birlik içinde çözeceğiz. Karşılıklı anlayış, karşılıklı birlik olur mu arkadaşlar? Olmaz. Yiyecek bir lokma ekmeğimiz, hatta yemeğimiz bile kalmamıştı. Sanki yiyecek bir lokma ekmek yemekten daha büyük bir şey. Önce yemeği söylemelisin, daha sonra ekmeği söylemelisin. Doğru değil mi arkadaşlar? Yarının mutlu günlerine özlem duyuyorum. Yarının mutlu günleri. Bir kere özlem geçmiş günlere duyulur. Geçmişe duyulur. Yarının mutlu günlerine özlem duyamazsın ki sen. İlk kez gerçekleşen gösteriye katılım rekor düzeydeydi arkadaşlar. İlk kez yapılan bir gösteriye gelen izleyici sayısının rekor düzeyde olup olmadığını nereden biliyorsun sen? O gösteri ilk kez oluyor. Daha önce bir katılım e, şey sayısı mı vardı ki şimdi rekor kırıyorsun sen? Tamam mı? Soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mantıksal bir hata yapılmıştır? Bütün bildiklerimi ve bilmediklerimi oğluma öğretmek istiyorum. Düşün. Ben okuyorum, sen düşün. Bacakları tutmuyor, gözleri artık görmüyorlar. Ali'nin sınıf başkanlığı otuza karşı on iki oyla reddedildi. Ali'nin sınıf başkanlığı otuza karşı on iki oyla tamam reddedildi. Okullardaki eşyayı tahrip ve onlara zarar verenler disiplin kuruluna verilir. Çok istek aldı bu parça.
Düşünelim. Hangisinde mantıksal bir hata yapılmış? Bütün bildiklerimi ve bilmediklerimi oğluma öğretmek istiyorum diyor. Bakıyorum bu cevaplara. Aferin size, süpersiniz. Tabii ki. Bildiklerini öğretmek istiyorsun da bilmediklerini nasıl öğreteceksin peki? Bilmediğin bir şeyi öğretemezsin ki. Doğru değil mi? İnsan bilmediği şeyi öğretemez. Cevap A, aferin. Süper. Tamlamalarla ilgili yanlışlıklar. Hani var ya belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması vesaire. Çoğunlukla ad ve sıfatların aynı tamlanana bağlanması sonucu oluşan bir anlatım bozukluğudur. Tamlayan mesela Neşe'nin kedisi. Neşe'nin tamlayan, kedisi tamlanan. Sarı kedi, sarı tamlayan, kedi tamlanan. Birinci kelime veya kelime grubu tamlayan, ikinci kelime ya da kelime grubu tamlanan. Yani diyor ki ad ve sıfatların aynı tamlanana bağlanması sonucu oluşan anlatım bozukluğudur. Bu nedenle isimlerle sıfatların aynı tamlanana yani ikinci kelimeye bağlandığı kullanımlara dikkat et diyor. Lokantada domates ve Urfa kebabı istedik. Bak, domates kebabı olur mu hiç? Olmaz. Lokantada domates çorbası, burada tamlanan yok. Doğru değil mi? Domates çor domates tamlayan, çorbası tamlanan. Tamlanan yok burada. Türkiye'de deniz ve karasal iklim iç içedir. Türkiye'de deniz, deniz iklim ve karasal iklim yanlış. Türkiye'de deniz iklimi ve karasal iklim iç içedir. Özel ve devlet televizyonları olaya yer verdi. Şimdi özel televizyonları ve devlet televizyonları olaya yer verdi. Devlet televizyonları uyuyor da özel televizyonları uyuyor mu arkadaşlar? Uymuyor. Özel televizyonlar ve devlet televizyonları olaya yer verdi. Bir saniye gençler. Bir saniye. Chat'e bakacağım. Mesaj geldi. Şu an geliyor mu sesim Cem? Cem. Gençler sesim geliyor mu? Tamam. Arada internet zayıflıyor. Törende birçok askeri, burada da yanlış yazmışım ya. Of. Birçok bitişik. Törende birçok askeri ve polis aracı görev aldı. Şimdi törende birçok askeri aracı ve polis aracı görev aldı. Yanlış okudum. Törende birçok askeri araç, araç tamlananı yok ve polis aracı görev aldı. Yani burada askeri kelimesi yanlış tamlanana, aracı tamlananına bağlanıyor. Burada tamlananı eksik. Askeri kelimesinin tamlananı eksik. Nedir arkadaşlar? Bu anlatım bozukluğudur. Soru.
Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerin hangisinden kaynaklanmaktadır? Haberin ulusal ve yerel televizyonlardaki veriliş biçimini tartışıyoruz. Haberin ulusal ve yerel, yerel televizyonlardaki veriliş biçimini tartışıyoruz. Hemen bakıyorum pıtırcıklarım. E, E, aferin size. Çok güzel. Tamlama eksikliği tabii ki. Doğrusu nedir arkadaşlar? Haberin ulusal televizyonlarda ve yerel televizyonlardaki veriliş biçimini tartışıyoruz. Evet, gelelim bağlaç yanlışlığı. Cümleler arasındaki anlamsal bağı doğru şekilde kurmak için bağlaçları kullanırız. Bağlaç, rabıt kelimesinden gelir. İsimleri, cümleleri birbirine bağlayan sözcük türüdür bağlaç. Bu duruma uymayan kullanımlarda anlatım bozukluğu meydana gelir. Bakalım ne? Seni çok aradım ve bulamadım. Burada ve yanlış bağlaçtır. Neden? Seni çok aradım olumlu bir ifade. Olumlu bir ifadeden sonra olumsuz bir ifade var. Olumlu ifadeden sonra olumsuz ifadeyi dile getireceksen eğer ve değil ama bağlacını kullanmalısın. Ama bulamadım. Bu işi kabul edeceğim ancak paraya çok ihtiyacım var. Ancak karşıt anlam veriyor. Karşıt anlam veren bir bağlacı kullanamam ben bu cümlede. Ben burada sebep anlamı veren bağlaç kullanmalıyım. Arkadaşlar ekrana bir şey geldi. Zamanımız bitti herhalde. Gençler beni duyuyor musunuz?
Duyuyoruz hocam.
Heh, oley süper.
Evet hocam, sesiniz geliyor.
Gittiniz zannettim. Şu X'e bassam bir şey olmaz herhalde. Bir saniye bastım. Heh. Oradasınız değil mi? Tamam. Bağlaç yanlışlığı dedik arkadaşlarım. Heh. Bakın tekrar söylüyorum. Bu işi kabul edeceğim ancak paraya çok ihtiyacım var. Arkadaşlarım ancak kelimesi bu zıt anlam verir. Hani e, sana gelirim ancak erke, e, çok oturmamalıyım. Şimdi bu cümlede ancak bağlacı yanlış kullanılmış. Ne kullanılmalıydı? Sebep bildiren, yani gerekçeyi açıklayan bir bağlaç kullanılmalıydı. Bu işi kabul edeceğim çünkü, çünkü sebebini söylüyorum, paraya çok ihtiyacım var. Evet, sunum bitti arkadaşlar. Yetiştirdik. Bağlaç yanlışlığı da sondu. Şimdi biz neyi işledik biliyor musunuz? Bağdaşıklıktan kaynaklanan, anlamdan kaynaklanan sözcük düzeyinde olan anlatım bozukluğunu işledik. Bir dahaki dersimizde bağlaşıklıktan kaynaklanan, yani dil bilgisinden kaynaklanan anlatım bozukluğunu işleyeceğiz. Hocam gruba atar mısınız notları? Tabii ki atarım. Notları atacağım, videoyu da atacağım arkadaşlar, tamam mı? O zaman dersimizi bitiriyoruz. Bir dahaki dersimizde e, diğer konumuza geçeriz. E, bunu bu sunum hakkında, anlatılanlar hakkında kafanıza takılan olursa tabii ki sorabilirsiniz. Anlaştık mı gençler?
Oradasınız değil mi? Gençler.
Buradayız hocam.
Ha, tamam, tamam.
Buradayız hocam.
Tamam gençler. Ben şimdi sunumu atacağım gruba. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.